Herkese merhaba. Bugün sizinle birlikte divan edebiyatına, yani Osmanlı'nın o eğitimli elit kesiminin son derece sofistike ve kurallarla dolu şiir dünyasına dalıyoruz. Hazırsanız bu zengin geleneğin kapılarını aralayalım. Peki bugün yol haritamızda neler var? Önce divan edebiyatının ne olduğuna şöyle bir bakacağız. Sonra bu işin kuralları neymiş onu öğreneceğiz. Tabii ki en popüler türler olan gazel ve kasideye özel bir parantez açacağız. En sonda da diğer önemli biçimlere şöyle bir değinip konuyu toparlayacağız. Harika, hadi o zaman ilk bölümle başlayalım. Şimdi divan edebiyatını hakkıyla anlayabilmek için önce bir temelleri atmamız lazım. Yani onu kendi tarihsel ve sosyal çerçevesine oturtmamız şart. Peki nedir bu divan edebiyatı? Aslında adı şairlerin şiirlerini topladıkları divan dediğimiz defterlerden, kitaplardan geliyor. Ama ona aynı zamanda saray edebiyatı da derler, yüksek zümre edebiyatı da, klasik Türk edebiyatı da. Fark ettiyseniz bütün bu isimler aslında bize bir şeyi fısıldıyor. Bu edebiyat eğitimli, yönetici sınıfla ne kadar iç içe geçmiş. İşte bakın, bu şema her şeyi çok güzel özetliyor aslında. Divan edebiyatının Türk edebiyatı tarihindeki yerini tam olarak burada görüyoruz. İslamiyet öncesi Türk şiirinden sonra geliyor, modern Türk şiirine de adeta bir zemin hazırlıyor. Yani tam ortada, bir köprü gibi. Hem geçmişten besleniyor hem de geleceği şekillendiriyor. Bence kilit bir rolü var. Ve bu gelenek öyle kısa süreli bir şey de değil. Dile kolay, tam 6 asır. 13. yüzyılda Hoca Dehani ile başlıyor, 16. ve 17. yüzyıllarda zirvesini yaşıyor, ta 19. yüzyıla kadar devam ediyor. Şöyle bir düşünsenize, koskoca bir imparatorluğun doğuşuna, yükselişine ve yavaş yavaş tarih sahnesinden çekilişine tanıklık etmiş bir şiirden bahsediyoruz. İnanılmaz değil mi? Peki bu kadar uzun soluklu bir geleneğin kendine has kuralları olmalı, değil mi? Şimdi gelin her divan şairinin adeta ezbere bilmesi gereken o temel ilkelere, yani bu şiir oyununun kurallarına bir bakalım. Divan şiirinin merkezinde çok net bir felsefe var. Sanat, sanat içindir. Yani topluma bir mesaj verelim, halkı eğitelim gibi bir dertleri yok. Amaç ne? Amaç, estetik olarak mükemmel, kulağa hoş gelen, yani müzikalitesi yüksek, ustalıkla işlenmiş bir eser yaratmak. Bu yüzden de ne söylediğinden çok nasıl söylediğin önemli hale geliyor. İşte bu felsefenin getirdiği bazı temel özellikler var. Birincisi, az önce dediğim gibi ne söylediğin değil, nasıl söylediğin önemli. İkincisi, parça güzelliği denen bir anlayış var ki bu bence çok ilginç. Yani şiirin bütünü bir hikaye anlatmak zorunda değil, her bir parça, her bir beyit kendi içinde mükemmel olmalı. Şiirlere özel bir başlık koyma adeti de yok mesela. Genelde konular hep aynı. Soyut, idealize edilmiş bir aşk, güzellik, şarap ve tabii dil bolca Arapça ve Farsça kelimeyle dolu.
İşte az önce bahsettiğim o parça güzelliğinin temel yapı taşı da bu, beyit. Yani ikilik. Divan şiirinde her bir beyit kendi içinde anlamlı, pırıl pırıl parlatılmış bir mücevher gibi düşünülür. Şairin asıl ustalığı da bu iki dizede ne kadar büyük bir anlam ve estetik yaratabildiğinde ortaya çıkar. Peki, şairler bu soyut konuları, bu güzelliği, bu aşkı nasıl anlatıyorlardı? İşte burada devreye mazmun dediğimiz bir sistem giriyor. Mazmunlar ne mi? Aslında bunlar o dönemin emojileri ya da mimleri gibi. Yani herkesin bildiği klişeleşmiş semboller. Mesela şair selvi boy dediğinde herkes uzun, zarif bir sevgiliyi anlar. Ok kirpik dediğinde o bakışların ne kadar delici, ne kadar yaralayıcı olduğunu bilir. Bu, bilenler arasında bir tür şifreli dil gibi. Peki, bu kadar teori yeter. Gelin şimdi bu kuralların pratikte nasıl işlediğine bakalım. Sahneye divan şiirinin en popüler, en sevilen formunu alalım. Gazel, yani o lirik, o duygusal aşkın, ayrılığın ve güzelliğin şiiri. Evet, bu şemaya görünce ilk başta bu ne kadar karmaşık diyebilirsiniz ama hiç gözünüz korkmasın, bu aslında bir gazelin anatomisini çıkaran harika bir yol haritası. Şimdi bu parçaları birlikte tek tek yerine oturtacağız. Şimdi bir gazelin temel yapısı nasıl? Genellikle 5 ila 15 beyitten oluşur. İlk beyte matla diyoruz, bu şiirin giriş kapısı gibi ve kendi içinde kafiyeli olur, yani AA. Sonraki beyitler baca, da diye devam eder. Yani ikinci dizeler hep ilk beyitle aynı kafiyeye sahiptir. Son beyte de makta denir ve burası çok önemli çünkü şair burada kendi mahlasını yani takma adını söyler, adeta şiire imzasını atar. Ama sanmayın ki bütün gazeller ağlamaklı, tutkulu aşk şiirleridir. Hayır. Konularına göre türleri var. Mesela Fuzuli, aşıkane gazelin, yani o tutkulu aşkın üstadıdır. Ama Baki'ye geldiğimizde o rindane bir tavırla, yani dünyevi zevkleri, hayatı yaşamayı anlatır. Nedim ise şuhane gazelleriyle bilinir. Daha zarif, daha çapkın bir aşkı işler. Bir de Nabi var ki o da hakimane gazelleriyle bize bilgelik ve öğütler verir. Gazeli anladıysak, şimdi de divan şiirinin bir diğer devine, kasideye geçelim. Kaside, gazele göre çok daha uzun, çok daha resmi bir şiir ve genellikle tek bir amacı var: dönemin güçlü bir ismini övmek. Yani kaside, 33 ila 99 beyit arasında değişen upuzun bir şiir. Aslında şairin bir nevi ekmek kapısıydı da diyebiliriz. Padişahı, veziri ya da önemli bir devlet adamını över, karşılığında da onlardan bir hediye, bir destek alırlardı. Ve bu işin, yani övgü ve yergi sanatının zirvesindeki isim sorulursa, cevap hiç şüphesiz Nefi'dir.
Ve kaside dediğimiz şey öyle rastgele yazılmaz bakın. İşte burada gördüğünüz gibi demir gibi kuralları, tam 6 bölümlü bir yapısı var. Her bölümün kendine has bir adı ve amacı var. Hadi gelin bu şiirsel yolculuğun adımlarını birlikte takip edelim.
Her şey nesip ya da teşbip denen bir girişle başlar. Burada şair bir bahar tasviri, bir kış manzarası anlatır. Sonra girizgah denilen tek bir beyitlik bir köprüyle asıl konuya yani methiye bölümüne atlar. İşte burası övgünün yapıldığı asıl yerdir. Şair bazen araya bir mola gibi tegazzül yani bir gazel bölümü ekler. Fahriye bölümünde ise mikrofonu kendine çevirir ve ben ne büyük şairim ama diyerek kendi yeteneğini över. En sonda da dua bölümüyle övdüğü kişinin başarısı için dua eder ve şiiri bitirir. Bayağı planlı programlı değil mi?
Şimdi hep beyitlerden yani ikiliklerden konuştuk. Ama divan edebiyatı sadece bunlardan ibaret değil. Gelin şimdi odak noktamızı beyitlere dayanmayan, bu geleneğin ne kadar çeşitli olduğunu gösteren diğer formlara çevirelim.
İşte karşınızda iki önemli dörtlük, Rubai ve Tuyu. İkisi de tek dörtlükten oluşur, ikisinin de kafiye şeması A, A, X, A'dır. Ama aralarında çok önemli bir fark var. Rubai bize Fars edebiyatından gelmiş, en büyük ustası da Ömer Hayyam'dır. Tuyu ise, işte Tuyu tamamen Türklerin divan şiirine kazandırdığı özgün bir formdur. Kadı Burhaneddin gibi şairler bu türün en güzel örneklerini vermiştir. Bu yüzden bizim için ayrı bir yeri vardır.
Ve Türklerin edebiyata bir başka harika armağanı daha var. Şarkı. Adı üstünde. Bu form en başından itibaren bestelenmek için yazılmış. İçindeki tekrar eden nakarat bölümleri sayesinde dile çok kolay dolanır. Ve bu türün zirvesi kimdir derseniz, tabii ki Lale Devri'nin o neşeli, o hayat dolu şairi Nedim'dir. Onun şarkıları adeta o dönemin İstanbul'unun sesidir.
Evet, böylece bu zengin şiir geleneğinde kısa ama dolu dolu bir yolculuk yapmış olduk. Gelin şimdi öğrendiklerimizi şöyle bir toparlayalım ve bu büyük miras üzerine biraz düşünelim.
Neleri aklımızda tutmalıyız? Birincisi, bu şiir Osmanlı seçkinlerinin kuralları çok net olan bir sanatıydı. İkincisi, içerikten çok biçim ve ifadenin mükemmelliği önemliydi. Beyit gibi temel birimler ve aruz ölçüsü gibi katı kurallar üzerine kuruluydu. Gazel ve kaside en popüler formlardı. Ve son olarak tuyu ve şarkı gibi tamamen bize ait yerli formlarla da bu edebiyatı zenginleştirmişiz.
Peki, her şeyin çok hızlı tüketildiği, serbest şiirin ve anlık iletişimin hakim olduğu günümüzde, kurallara, yapıya ve her şeyden önemlisi o mükemmel ifadeyi bulmaya bu kadar değer veren bir şiir gelenekinden ne öğrenebiliriz sizce? Belki de yavaşlamayı, kelimelerin tadını çıkarmayı. Bu soruyla sizi baş başa bırakıyorum. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.